Herkese iyi haftalar diliyorum efendim. Yine çıktım karşınıza. Dünyadaki en önemli varlığımız. Famiglia. Aile. İtalyanca famiglia, Türkçe aile. En önemli varlığımız. En önemli eğitim kurumu. Scuola. Okul. İlim ilim bilmektir, ilim kendin bilmektir. Sen kendin bilmez isen o nice okumaktır. Okul bitti, iş lazım. Lavoro. İş. Lavoro, iş. Casa. Ev. Casa, ev. Casa mia, benim evim. Dünyadaki en önemli yoldaşımız. Arkadaş. Amico. Amico erkek arkadaş, amica kız arkadaş. İtalyanca'da eril ve dişil kavramı olduğu için amico ve amica şeklinde söyleniyor. İtalyanca'da genel olarak yemeğe cibo denir. Cibo. Yemek isim haliyle il cibo. Ama yemek yemekse mangiare'dir. Onunla onu karıştırmayalım efendim. Gün, giorno, ay, mese, yıl, anno. Herkese iyi günler diliyorum efendim.